Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız diyor ve videoma başlıyorum. Arkadaşlar bir iki gündür Bitcoin'de yükselişlerimiz oldu. Fakat dün biraz, dünden bugüne hatta altcoin'lerde biraz geri çekilmeler yaşandı. Ve bakıyorum herkes bir telaşa düşmüş. Hiç gerek yok arkadaşlar. Telaş edilecek hiçbir şey yok. Bunlar normal hareketler. Ee, dediğim gibi Bitcoin yükselmekte, güzel yerlere geliyor. Dün elli sekiz bin e, bandına ulaştı. Bir altmış bini test edecektir diye düşünüyorum. Burada bu geri çekilmeler e, makul geri çekilmeler. Bunda bir sıkıntı yok. E, dediğim gibi elli üç bin beş yüz diyelim. Biz ona elli dört bin diyelim. Onun altına düşmediği sürece orada bir desteğimiz var çünkü. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Buraya elli beş bin, elli altı bin buralara düşebilir. Ee, şimdi altcoin'lerle alakalı şöyle bir şey var. Bitcoin yani piyasaya, ben size şöyle anlatayım aslında, piyasayı anlatayım. Bitcoin yükselecek, bir para akışı olacak kripto paralara ki altcoin'ler bundan nasiplensin. Yani Bitcoin yükselmesi lazım. Yükselecek. Bu sırada altcoin'lerin stabil kalması ya da birazcık geri çekilme yaşaması, bunda bir sıkıntı yok. Çünkü Bitcoin yükseldikten sonra dominansı düşüp stabil pozisyon aldıktan sonra altcoin'lerin uçuşu başlayacaktır. Bu hep böyledir arkadaşlar. Yani bu konuda bir sıkıntı yok. Ben size birkaç not aktarmak istiyorum. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an Bitcoin dominansı yüzde altmış bir. Dün yüzde altmışı geçti. Bugün yüzde altmış birlerde. altmışın altına düştüğü zaman zaten sıkıntı yok. Aslında şu anda çok fazla bir sıkıntı yok. Sınırda. Yani altmışın altına inme ihtimali yüksek e, ilerleyen zamanda. Şimdi şöyle bir durumumuz var. E, yardım paketi artık bu hafta netlik kazanır ve haftaya artık piyasaya sürülür. Ondan sonra zaten film başlıyor. Yani bu yardım paketinden gelen paralar piyasaya girdiği zaman burada artık e, Bitcoin'in tetiklenmesi, altcoin'lerin buna bağlı olarak hareketlenmesi falan, asıl film bu yardım paketinin piyasaya sürülmesinden sonra başlıyor. Hatta şu an e, bakıyorum kurumsallar daha işin içine girmiş durumda değiller. Yani e, şu an halen daha e, nasıl derler ona, büyük balinalar demeyeyim de birazcık daha küçük yatırımcıların hakim olduğu bir e, Bitcoin e, hacmi var ki o bile piyasa hacmi bir trilyon doları geçmiş durumda şu an. Bunlar hep güzel gelişmeler arkadaşlar. Yani hiç canınızı sıkmayın. Bunlar e, sıkılacak edilecek şeyler değil. E, bu sürede ne yapmamız lazım? Altcoin'lerde çekilmeler oluyor. Tamam, eyvallah. E arkadaşlar bu güzel bir şey. Yani ne diyoruz? Bakın para piyasaya geldiği zaman coşacaklar diyoruz. O zaman biz ne yapmamız lazım? Şu an dipte, yani tabiri caizse sürünen altcoin'lerden toplamamız lazım.
Çünkü para artık o bu demeden illa yayılacak. Yani bir nevi şöyle söyleyeyim size, para piyasaya sürüldükten sonra A B D'de ya da dış borsalarda e, osuna busuna bakmadan altcoin alınacaktır diye düşünüyorum. E, buradan e, nemalanmalıyız ve ben size bir üç dört tane altcoin vereceğim. Bunları mutlaka takip edin. E, bunlardan e, güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ama dipten almayı kesinlikle unutmayalım. Şimdi gelelim size vereceğim altcoin'lere. Ben çok fazla e, coin ismi vermeyi tercih eden birisi değilim yani. Çok fazla sevmiyorum. Çünkü hani derler ya, iyi olur Allah'tan, kötü olur kuldan. Ee, sonra hani hocam söylediğiniz yükselecekti. Ee, bak düştü. İşte paraya da ihtiyacım vardı, bozdum ettim, çok büyük zarardayım falan filan. Hani bu tarz e, diyaloglara çok fazla girmeyi sevmem. Ama e, istek üzerine yorumlarda da baktım. Size bir iki üç tane altcoin, benim de çantamda olan altcoin'leri size söyleyeceğim. E, yatırım tavsiyesi değildir. E, bakarsınız, incelersiniz. E, dediğim gibi verdiğim değerlerden benim e, alış değerlerim, almaya uygun gördüğüm değerler. Bu değerlerden e, yakalarsanız e, alabilirsiniz. Dediğim gibi risk tamamen size e, bağlı. Şimdi şöyle bir şey var. E, ben size coin'i söylüyorum. Alış noktasını söyleyeceğim. Siz de buradan alırsınız, almazsınız. Artık ona e, kendiniz karar verin. Maddi gücünüz, bekleme süreniz dahilinde. Geçelim coinlerimize arkadaşlar. E, mesela N E M arkadaşlar. E, bunu sıfır elli altı sıfır elli yedi dolar bandından alabilirsiniz. Ben mesela sıfır elli beşten aldım. E, bekletiyorum. E, şu an sıfır elli dokuzlarda olması lazım ama bir olası geri çekilmeler mutlaka olacaktır. Bu banda geldiği zaman sıfır elli altılara, sıfır elli yedilere yani olabilir. Buralardan alabilirsiniz diye düşünüyorum. Daha sonra ontoloji bir nokta on, bir nokta on iki e, bu aralıktan e, ontoloji toplayabilirsiniz. Hatta e, ben bile mesela bunda geç kaldım. E, sıfır nokta doksanlarda falan da bundan iki üç gün önce. E, ama bu noktalarda alınabilecek noktalar. bir nokta on, bir nokta on ikilerden alınabilir. E, buradan da beklediğim değerler nedir? bir nokta otuzlarda, otuz beşlerde satmayı düşünüyorum. Yani çok fazla orta uzun vade düşünmüyorum açıkçası ontoloji için. E, Venüs demiştim arkadaşlar. Benim e, çantamda yine olan, bir önceki videolarımızda da bahsetmiştim size. Venüs'ü ben otuz beş dolardan aldım arkadaşlar. E, bunu size tavsiye olsun diye söylemiyorum. Artık orada birazcık tren kaçtı gibi bir durum var. Sadece e, done olsun diye söylüyorum. Şu an altmış dolarlarda arkadaşlar. Yaklaşık yüzde kırk yüzde ellilik bir e, ivme kazandı yukarıya doğru. Güzel kazandırdı. Zaten ben videomda da kazandıracağını ve e, ne beklediğimi söylemiştim. altmış dolara e, ulaştı. E, orada da pozisyonumu kapadım. Karımı aldım şu an. Ha, olur düşer tekrar. Tekrar e, alır e, sepetime ilave ederim.
Aave arkadaşlar, bakın Aave'i şöyle söyleyeyim size. Ee, Aave dört yüz altmış doların eşiğinden döndü. Aave dört yüz elli dokuz doları gördü. Ee, dün de evvelsi gece, iki gece önce. Aave'i dört yüz dolar sınırından alabilirsiniz ilk etapta. Yani üç yüz doksan dolar, dört yüz dolar arası, dört yüz dört yüz on dolar arası buralardan alabilirsiniz. Kademeli alın, düştükçe alın. Mesela ben e, bir aydır yaklaşık olarak bu müthiş düşüşlerin yaşandığı dönemden e, beri şu iki üç haftalık süreçte üç yüz yirmi dolarlardan almaya başladım. üç yüz yirmi, üç yüz otuz, yani kademeli aşağı ine ine üç yüz yirmi dolara kadar aldım. E, bunları da dört yüz kırklarda, dört yüz ellilerde falan e, bozdum. Şimdi düştü dört yüzlere. Buralardan yine topluyorum. Düştükçe yine toplayacağım. Evde dediğim gibi dört yüz altmış, dört yüz yetmiş, dört yüz seksen buraları e, görebilecek, rahat görebilecek bir e, coin. E, evde değerlendirilebileceğiniz coinler arasında. Ve Algo arkadaşlar. E, Algo'yu şu an sepetime eklemek istiyorum. Şu an bir nokta on dolar e, seviyesinde. Buradan bir miktar alacağım. Çok az bir miktar, üzmeyecek bir miktar alacağım. Fakat e, asıl almayı düşündüğüm aralık e, bir dolarla bir sıfır beş dolar arası. Buralardan almayı düşünüyorum aslında. Yani bir dolar civarında e, birazcık daha yüklü girebilirim. E, planımda böyle var. E, olmazsa da buradan bir e, üzmeyecek, e, tatmin edecek bir e, karı da tatmin edecek bir miktarda alış yapacağım arkadaşlar. Yani dediğim gibi e, şu an size önerebileceğim, önerebilmekten ziyade kendimin de e, pozisyon aldığı e, coinleri söyledim. Bunları takip edebilirsiniz. Buradan pozisyon alıp almamak tamamen sizin e, inisiyatifinizde. E, ama çok üzmeyecek coinler arkadaşlar. E, bunun dışında siz de sürekli takip edin. Yani e, Binance'da olursunuz, Paribu'da olursunuz ya da diğer platformlarda olursunuz. Yani telefonunuzu ya da bilgisayarınızı karşınıza aldığınızda sürekli bütün coinlere bakın. İnceleyin. Yani e, tabii biraz grafik bilginiz e, olmalı bu konuda. Ama e, artık dibi görmüş coinler bulduğunuz zaman şöyle bir geçmişine de bakın. Ne seviyede, nereye çıkmış, nereden gelmiş, e, stabilizesi nasıl? Yani bunları bir değerlendirin. Eğer takıldığınız bir yer olursa dediğim gibi yorumlarda e, yazabilirsiniz. E, çünkü yüzlerce coin var. Şimdi ben hepsini tek tek e, grafik analizini kafamın bir köşesine yazıp da size hemen yorumlarda cevap veremiyor, veremiyorum. Yani böyle bir şey de mümkün değil. E, yazarsınız. E, ben de mümkün olduğunca size bu konuda geri dönüş yapmaya çalışacağım. E, şu an durum bu şekilde arkadaşlar. Yani Bitcoin düşüyor, altcoin'ler birazcık geri çekiliyor. Hani yükselecekti, hani coşacaktı, mega boğa e, sezonu başlıyordu e, diyenleriniz de olacaktır. Yani bu şekilde düşünmeyin. Çünkü hep söylediğim gibi e, iki video önce de mega boğa sezonu başlayacak dediğim videoda da Yardım paketinin piyasaya sürüldükten sonra bunun daha yani net olarak görüneceğini belirtmiştim. E, şu an onun emareleri e, başlamakta. Şu anki gidişatımız da kötü değil. Telaş etmeyin. Altcoin'leri dipten toplayın. Tepede, şu an tepede olan altcoin'leri o güzel tepede buradan daha yükselir megaboğayla hepten coşar diyerekten sakın yanaşmayın. E, temkinli olun. E, işler her zaman o şekilde ilerlemiyor. E, dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. E, Twitter ve Instagram e, adresim açıklamada bulunmakta. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.